Uzay kapsülü bu mu? Bu bizim oyun parkındaki oyuncaklar gibi bir şey.
Belli ki bir şey olmuş. Sanki parçaları sökülmüş.
Burada bir mektup var.
Ver bakayım. Sevgili kardeşim Zobi. Eğer bu mektubu okuyorsan üzgünüm ki kapsülünden geriye kalanları da bulmuşsun demektir. Birazdan okuyacakların için gözünü seveyim kızma bana. Cepheye gidiyorum ben. Çanakkale'ye. Vatanı korumaya, savunmaya, kurtarmaya. Seferberlik ilan edildi ülkede. Herkes neyi var neyi yok orduya veriyor. Hem de düşünmeden buradan çıkan parçaları fabrikada eritecek, teçhizat yapacaklar. Biliyorum bu senin bana, aileme emanetin. Emanete de hıyanet edilmez ama dedim ya işte, vatan için. Şimdi gidiyorum ben. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Büyük deden dönmüş mü Çanakkale'den?
Ben çok üzgünüm Zobi.
Mecbur olmasa yapar mıydı böyle bir şey? Üzülme. Aksine gurur duy dedenle.
Ne olursa olsun bir yolunu bulup seni evine göndereceğiz Zobi.
Evet, Rafadan Tayfa kimseyi yarı yolda bırakmaz. <laughs>